Merhaba değerli Teknik Bakış takipçilerim. Sizlerden gelen yoğun istek ve e, yorumlarda belirttiğiniz görüşleriniz için tekrar bir video daha çekeceğim. Kombide basınç yükseldiği zaman nasıl e, düşürülür? Şimdi bunu göstermek için önce basıncı yükseltiyorum. Burada gördüğünüz mavi musluktan kombiye su basıyorum. Basınç yükseliyor yavaş yavaş. Bakın. Birlerdeydi. Yavaş yavaş yükseliyor. İbrenin hareket ettiğini görebilirsiniz. Diyelim ki bu bir buçuk ikiyi geçti. ikiyi geçtikten sonra üçe doğru geldi mi, bir de petekler çalışıyorsa, hararet, sıcaklık yükseldikçe bu sefer buradan emniyet ventilinden, yani şu kısımdan su atmaya başlayacak. Ben şunu kapatayım tekrardan. Kapattım. Şimdi kombimizin basıncı ikiyi geçti. Normalde bir ile bir buçuk arası olması gerekiyor. Bunu nasıl boşaltırız? En kısa yoldan. Öncelikle arkadaşlar kombimizin altında bulunan şu bir, iki, üç, dört. dört tane boru var. Su borusu. Bunlar kalorifer petek dönüşü, e, şehir şebekesi su girişi ve sıcak su musluğu ve dönüşü. Şimdi burada gelen suyumuzu vanasını kapatıyoruz. Kapattıktan sonra mutfaktan sıcak su kısmını açıyoruz. Arkadaşlar şimdi mutfaktaki e, musluğumuzun sıcak su tarafını açıyoruz. Şu an su akmaz. Şimdi burası açık konumda kalsın. Mutfaktaki sıcak suyu açtıktan sonra arkadaşlar kombimizin altındaki su basma, yani su doldurma takviye musluğunu aynı su doldurur gibi açtığımız zaman e, mutfaktan su akacak. Ve buradaki basınç şöyle göstereyim, düşecek. Şimdi ben musluğu yavaş yavaş çeviriyorum. Buradaki basınç yavaş yavaş düşüyor, bakın. İbreye bakın. Oradaki basınç düşerken buradaki su akmaya devam ediyor. Basınç bakın nereye düştü? Kırmızıya. Şimdi kapatalım. Fazla düşmesin. Buradaki musluğumuzu kapatıyoruz tekrar. Basıncımız e, birlere düşmüş. Tekrar bunu biz bir buçuğa ayarlamak için